Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka CSGO saklambaç videosunda sizinle birlikteyiz. Yanımda yine bizim muhteşem ekip var ve Family House adlı map'te oynuyoruz. Biliyorsunuz 30.000 izlenme ve 3K like'da yeni saklambaç videosu geliyor. Bu arada arkadaşlar video çekme programını zoraki olarak değiştirmek zorunda kaldım. Son videoda biliyorsunuz cızırtı vardı, onu gideremedim. Ve hemen son bir duyuru yapayım. Büyük ihtimalle her gün, bakın birkaç hani hafta sonu haricinde hafta içi her gün saat 12'de canlı yayın yapıyoruz. Ark Survival oynuyoruz, CSGO oynuyoruz ve inanılmaz komik ve zevkli geçiyor. YouTube kanalı üzerinden yapıyoruz. Siz de gelip izleyip bizle katılabilir, muhabbet edebilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. O muhteşem komutu yazıyorum.
Pezevengimiz oldu.
O muhteşem komut.
Pezevengimiz oldu.
O değil de ben şunu yapmadan duramam bir saniye.
Ya 2 saniyenizi ayırıyor. Dur bir dur.
Sen yakışıklı.
2 saniyenizi alıyorlar. Videoyu beğensenize. Ha? Ha?
Sıkma push.
Ne olacak? Yani burada eğleniyoruz.
Adam abi.
Hadi be.
Adam kullanıcı girişi yapmadıysa kaç saniye oldu?
O zaman bir dakikada giriş yapsa hani bir dakika değmez mi be?
Ha, adam. Ha.
Be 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 yürü be.
Hadi be.
Beğenmenin amına.
<laughs>
<laughs>
Aha ben sistemi buldum abi, ben oynamıyorum.
Trigger.
Efendim?
Bilgisayar buldum mu?
Allah maskar.
<coughs> Ulan bütün yayını öksürmedim.
Kanka ne ara kapı açıldı ya?
İlacı içtim geldim yine öksürmeye başladım. Kafayı yiyeceğim.
Bir dakika.
Saklanacak yer yok ki burada.
Dur ya. Bak tepede tepede.
Ananı satayım. Ananı avradını ödüm bokuma karıştı.
Ağla köpek.
Gel buraya gel. Triggerlandım şu an.
Kutuda kutuda sıktım kutuda. <laughs>
Ha, rıfkılar var. Dur bir tanesini öldüreyim.
Balkona çıktım maskar.
Ya kes. Maskar Görkem evin ön camında.
Bak bak burada bak balkonda sahibi.
Yakışıklı.
Silah sıkmak yasak kardo bu arada ona göre.
Yakışıklı.
Ben de bıçakla gelirim.
Yakışıklı sal beni.
Hani yasaktı?
Ya.
Hayır, ebeye yasak. Bize serbest.
Ya, tamam o zaman.
Oldu öldürün abi.
Ölmüyorsun lan, o kadar canın var, ölür müsün?
I see you.
Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm.
Yavaşlatıyoruz abi beni.
Evet. <laughs>
Uf HS yedim.
Hadi görüşürüz.
Kaç Görkem gel. Ben sana yardım edeyim.
<laughs> Lan abi şurada mı öldüremedim.
Ya.
Maskar.
<laughs>
Hani sıkmak yasaktı? Tamam ben geçtim.
Ben alayım. Ha, ben alayım.
Ben kazandım lan, sen niye oluyorsun?
Ne çat attı
Tamam.
Dokundurdum.
Bize sıkmak serbestti.
Ha bizde sıkmak var ya, babamı sıkıyor bak.
Aa! Baba nasıl sıkıyor? Sıkın lan kapıya sıkın beyler. Sık sık sık.
Öldürürüz bu arada.
Sık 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 sık. Beyler beyler beyler.
Vurdum bir tane headshot yedi o.
Bu arada 9-9 canı var abi, kaç. Onu bir...
Amınıza koydum sizin, selamünaleyküm.
Kaç kaç.
Ananı avradım.
Aa vuruyor tekli.
Bir de silah yasaktı. Silah yasaktı.
Tamam, kim silahla öldürdü?
Bak bak silahla öldürdü ya.
Ya.
Ya abi öldüm.
Silah aldı.
Ben aslında yokum.
Ya ben silahla öldüm.
Yalan. Ayağa kalk lan.
Bana sıkıyor, bana bak şurada.
Ananı satayım.
<laughs>
Tamam ben geçiyorum, hadi görüşürüz.
Geç kardeşim, kazandın. Tebrik ediyorum.
<laughs>
Abi silah yasak dedim, bekle.
Abi silah yasaktı.
Videonun başında şu dedi abi. Silah kullanmak yasak.
<laughs>
Silah yasak abi.
T taraf.
Tam yasak T'den.
T'sin sen.
Şşş. Hayır Steam kör.
Sıkma göt.
Tamam bir de SV Infinite amma açmış ha.
<laughs> Zafer'e giden her yol hani mi bahtı kardeşim?
Ananı.
<laughs>
Ben erken çıkışı buldum.
Gel hadi gel.
Arda sal Arda.
<laughs> Gel Oscar.
Ben harbi erken çıkışı buldum.
Arda. Ya Arda ya. Oğlum gösteriyorum sal bari. Ayıp oğlum yaptın.
Gece kimi bize gelse ne olur.
Terbiyesiz Arda.
Bence
Seni
Yeah.
kapışalım.
hapır hupur. <laughs>
<laughs>
Silahla vuramazsın.
Şurada biri var, ben ona gidiyorum, sal beni.
Güzel güzel eğim. Nasıl?
Abi nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor bak.
Öp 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 öp.
Öp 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 öp.
O bende işe yaramaz Cyber.
Ooo rekt.
Ya.
Ya.
<laughs>
Abi ben de diyordum bayağıdır atmıyor.
Puh. Puh.
Ama
Aynen ben dedim neden oyunda Cyber'ın lafı geçmiyor bundan mı?
pu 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 pu.
Kısa yol var.
Ama haydi. Beyler evenin kapının açılmasına gerek yok.
Geliyor. Slow'a slow vur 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 vur.
Gel bile bile bile.
Headshot attım, headshot attım, öldü öldü, bir canı var.
Evet.
Lan zombi mi oynuyoruz?
99 vurdum.
Ne oynuyoruz ya?
<laughs>
Ya al. Al sikin amına.
Ben map'i çok sevdim.
HS oyunu, HS oyunu.
Gel lan.
Vur vur, yakalayacak adamı. Tamam.
Ya Cyber'ı öldüreyim işte.
Tamam tamam slowladık slowladık. Vur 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 slowla.
Hadi evin içine girmesin.
Lan sikerim lan.
Vur vur vur.
<laughs> Silah yasak.
Nasıl silah çekti, silah çekti.
Ya.
Silah yasak, restart atarız.
Çek vur lan hepsini silahla. Çek vur. Sana serbest. Çek vur.
<laughs>
Tam idina koy onları.
Bir vuramıyor aimless. <laughs>
Kafama vuruyor çünkü biri.
Lan bu nokta çık.
Yazık ya.
Abi aimless ya, vuramıyor da.
Ananı
Tamam, yasak silahla vurmak.
Al işte.
Abi ne? Yok abi, Cyber'ı da öldü.
Maskar biz öldük ya.
Yo.
Şaka, vallahi şaka. Kendisi kalıyor.
Arda öldür Arda.
Nerede ki?
Ya hadi yaparsın sen. Baya baya güzel tak.
Şşş, ölüler konuşamaz kardeşim. Kimse sana söylemedim bunu.
Yani kimse gitsen Cyber'ın senin beyninde olduğunu söyleder mi?
Ya şşş.
<laughs>
<laughs> Merhaba. O nerede o? Nerede? Nerede?
Arda canın kaç?
2210.
Bir az kalmış.
Oh.
Ben videolarda küfür etmeyeceğim diyorum.
Nerede o?
Ben bunu dedikçe beni çıldırtıyorsunuz.
Gel lan buraya.
Abi 2000 canı var, hadi yaparsınız.
Peki abi, aim nasıl?
Görkem içeri girdi Görkem.
2K mı? Oha.
Cyber bana kaç, bana kaç, bana kaç, yavaşlatayım onu.
2K ne lan? Ölür.
<laughs>
Arda kaç can Arda?
600. Ya sikerim ya.
Oğlum 5000 vurmuşum.
214.
Görkem yaparsın Görkem.
214.
Görkem 200 can.
Oğlum 5000 <laughs> vurmuşum ya.
Oha lan.
Evet abi, iki tane Silver'ın VS'sini izle.
Alın. Aim
PS at.
Bu adam beni VS'de yenecek ha, bak bak.
silver.
Bu adam bak. 13 13 26 mermiden biri değdi bak. Bak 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 bak. Helal lan sana.
Ama
Pu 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 pu.
<laughs> 39 mermiden ikisini vurdu.
2002.
Bu adam beni VS'de yenecek.
Pu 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 pu.
Ya bu P2000 ondan ne kadar.
Geç geç ebeye geç, tamam boş yapma.
Peki abi silah serbestse değil mi? Bekle geliyorum.
Hayır, yok öyle bir dünya.
Aa, Arda vurdu, hiç umurumda değil.
Yok öyle bir dünya.
Pis
Öyle
Öyle bir
senden
bir dünya yok
dünya.
öyle
kardeşim.
Nasıl çıkıyoruz lan bu evden biz? Hızlı.
Sen çıkamazsın.
çıkamıyorsun.
Öyle bir çıkma yok da.
Hayırdır?
Aa kalbim.
Hayırdır lan siz? Ah kalbim.
Aa kalbim ben senden çok şey.
Ah. Ah.
Hayırdır lan? <laughs>
Nedir bu halim vallahi sen.
Maskarsın maskarsın.
Terbiyesiz.
What the fuck?
AFK bırakmış bir de ya.
Nasıl sıkıyor?
Sen orada duş alıyordun.
Emre üst kattan aşağı atladı.
Ya sıkma.
Maskar sen neredesin neredesin?
Anda görün.
<laughs>
Çaktırma sana yerim çok güzel benim.
Evin içinde bir yerde misin?
Buradan ha. Tabii ki değilim.
Abi fake merdiven yapmış adam, anladım.
Maskar seni gördüm ben buradan.
He aynen çok fake ya.
Ben de sen neden çimenliklerdesin?
Sen de Beyz'in yanındaki çimendesin, ben söylüyor mu Kardo?
Bir. Allah belanı vermesin.
O ben değilim. <laughs> Kardeşim bak sana maskar garajda şu anda kardeşim. Garajdan içeri evden kapıdan girdi. Evin içinde kardeşim.
Abi trigger trigger trigger.
Evin içinde kardeşim. Bütün kapıları açıyor. Balkon gibi arka kapıdan çıktı. Sağa döndü. Evin önüne doğru gidiyor. Geri döndü. Arka kapıdan gidiyor. Sol kulvardan. <laughs>
Tam giriyor.
Gül batır şah batır, gül batır şah batır.
Ya Batır gel otur. Evin önüne geldi kardeşim şu anda. Evet orada.
Gül batır şah batır, evet.
Amına koy. Helal be sana. Emre geç.
Nasıl info dinliyorum ama?
Ben mi geçeyim? Abi ne kadar profesyonel.
<laughs> Yalnız evin içinde bir odaya girmiş böyle bakıyor.
Ne kadar pro.
<laughs>
Böyle böyle tryhard yok ya.
Ne kadar profesyonel.
Ah kalbim ben sen.
Ebe silah yasak olsun.
Selamünaleyküm.
Göz
Bundan sonra
Yok Emre serbest kardeşim.
çıkartın silah.
Çık vur ağızlarına. Çek vur.
Bana niye vuruyorsun ilk be?
Vur yiğidim.
Şurada bak.
Ya abi bana arkamda adam var diyorum bıçaklıyor.
Özellikle de Görkem'i öldürebilirsin kardeşim.
<laughs>
<laughs> Bak.
Hareketlere bak.
Anladın.
Beni nah öldürür. Hadi eyvallah.
Mübarek zombi oynuyoruz ya, şaka maka.
Arkadaşlar
Dur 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 dur. Oğlum üçlü atış modu ne? Kodumun silver'ı.
<laughs>
Sal beni.
Silver ya. Bak bak bak. Karoğlu. Cyber öldüm bu arada o yolda.
Hadi eyvallah.
Yo kafaya gitmiyor.
Oo!
Abi oğlum kör kör.
Oo! Abi cyber fucking wreck bitches.
Cyber Rek.
Emre haritadan bakma, ağzına vururum.
<laughs>
Abi Allah aşkına sana vahiy mi indi orada? He? Adam çalıya, abi çalıya prefire atarak çıktı. Bak bak bak. Kodum lan seveçit mi açık?
Nasıl?
Görkem. Kardeşim 8500 vurmuşum.
Ananı avradı.
Ananı <laughs> Ya kaldım arada ya.
Oğlum 1500 vursaydınız kesiyorduk.
Peki. Deseydi sık diye biz de sıkardık. Çek silahı vur demeseydin adama.
Çek silahı vur ilahı.
<laughs> Bu nasıl bir saklanmaç affedersiniz de. Çalıda lan, çalıda bak, şuradaki çalıda. Lan yanındaki çalıda mal.
Yalan amına koyayım, ne? Orada değilim.
Kör kör.
Ya gireceği kapıyı kapadı yanlış. Evet bu adam 1 vs
Kapıyı kapamadım.
Abi 3 diye
yeniyor.
Kapıyı kapamadım.
alıyor bir de.
Kapı otomatik kapanıyor kardeşim.
<laughs>
Kapa kapa. Belirli bir süre sonra otomatik kapanıyor.
Sal beni göt.
Üçlü atıyor, üçlü atıyor, hareketlere bak. Ben ebeyim ulan.
Pu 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 pu.
Ben ebeyim.
Maskar hiç ebe olmadı.
Abi hayır bak.
Olmadı hani.
Maskar. Yürü git ebe ol. Adamda sona kalma kabiliyeti yok.
Oldum da.
Eğilerek bitirdi.
Oo, oo, oo.
Abi iki tane low ya.
Ne lo abi? 788 vurmuşum.
Tamam ben de o kadar vurdum. Bak 401.
İyiydi abi. Abi çok kolaydı.
Çık lan.
Evet abi 3.
Yok dur dur dur. Bir kere daha vurayım.
Kardeş ben arayayım istiyorsanız siz saklanın. Allah'ım yarabbim. Emre gel.
Şu kim abi giden?
Benim kardeş bir sıkıntım var. Gel.
Tamam.
Hadi hadi geç City'ye geç Emre.
Emre geç, City geç.
Göt.
Ah maskar push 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 push.
O çıkacak bak oradan, kaçın kaçın.
Gel hadi ya. Çık oradan.
Lan oğlum.
Yüksek yerlere geçecek kesinlikle.
Haritadan bakan toptur. Amına koyayım senin ya. Ya restart birader.
Vallahi parlıyorsunuz. Vallahi billahi parlıyorsunuz.
Parlıyor ama evet parlıyor.
Ya nereye parlıyor biraderim ya?
Parlıyorsunuz abi. Işık gibi parlıyorsunuz.
Kanka dur saklanamadım dur. Vallahi kaçayım izin ver.
Bak gene parlıyor. Burada birinin ayağını gördüm.
Ya sikerim ayağını ha.
<laughs>
<laughs> Çıldırtma beni.
Parlıyor.
Abi silah yasak olsun T'ye ya. Böyle çok kolay bitiyor.
Göt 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 göt.
Kaldık geçeceğiz.
Silah T'ye yasak olsun alo.
Ananı başladı gene.
Aa!
Dur dur vurma dur.
Ya T'ye silah yasak olsun da resten kurtulalım Allah için ya.
Harbi Allah'ını seviyorsan.
Lan bu tavuklara kime bastı?
Ben.
Ben basacak. Silah yasak lan T'ye.
Pandik attı kaçtı.
T'ye yasak olsun ama böyle çok kolay oldu. 9000 canavar zaten.
Vuramıyorum abi. Allah belanı. Lan 200 canım kaldı.
Bravo bak.
Ya hayatı kolpa ya.
3, 2, 1.
Oo. <laughs>
<laughs> Abi tamam şaka mı, ciddi oynuyoruz bak. T şey yasak.
Cyber Baba ölüyor. Aa.
Ya sikerim lan
Götüne götüne.
3, 2, 1.
sal beni ya. Küfür et. Şşş, küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Lan çıkılmıyor.
Çıkamıyor ki.
Poke yedim. Ana pardon pardon pardon. Poke yiyince bir kere bak.
22 kaldı kardeşim.
Dur. Abi domalıyım bir dakika şöyle alın. Buyurun. Şaka yaptım.
Ya sen adamın dibine giriyor, ölüyor, res atmıyor ya.
Abi sen girme ben gireceğim tamam.
Abi silah beslemeden de vuruyor ya.
Kardeşim.
Tamam abi
Ulan
Adamın dibine girme amacı ne?
sokma onu.
domalınca yaklaşmak istedim istemsizce. Hani ışığı gören <laughs> böcek öleceğini bile bile gider ya.
Çıkılmıyor lan. Onu da.
Ya son el hadi son tamam.
Ya abi yeter. Arda USB atsana Arda. Arda USB atsana.
Ne yapayım?
USB atsana.
Bak. Ya ben de oyun parlıyor. Pu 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 pu.
200 vurmuş.
Alırız alırız bak geriden vur.
Canı çok az.
Kaç geri vur. Kaç geri.
Kardo Dodge Mechanics.
Canı çok az yani.
Görkem ADC değil misin sen?
Vuruyorum.
Ya bak bak nasıl bana geliyor ya.
Sal onu sal onu sal onu sal.
Restart atarım.
Sal lan onu. Sal onu.
Bırak lan onu.
Sal lan onu.
Silah yok Kardo.
Silah yok.
<laughs> Şu an maskar Rachel.
Sal lan onu.
Bırak lan Cyber.
Abi.
Cyber öldürtmeyi.
O.
Ayda yılda bir headshot atar, onu da bana attı. Silah yasak kardeşim.
Arda USB atsana.
Aa, komik mi ya? Çıldırtmayın beni.
Ben 6 saat canlı yayın yaptım.
Sal sal sal.
Beyler yavaş yavaş slowla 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 slowla.
Pu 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 pu.
Vur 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 vur.
Kardo tak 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 tak. Bir
Lan sal onu.
Lan
videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Sal.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sarışın gel ya.
Hoşçakalın.